Merhaba sevgili astroloji severler. Bu kısa videomu sizlere 7 Şubat tarihinden itibaren ileri hareketine başlayacak olan Jüpiter ile alakalı bilgi vermek için çekiyorum. Jüpiter yaklaşık olarak son 4 aydır geri hareketteydi ve şimdi 7 Şubat'ta birlikte ileri hareketini başlatacak. Bazı internet sitelerinde gezegenin 4 Şubat'tan itibaren ileri harekete başladığını öğrenmiş olabilirsiniz ama gerçek bilgi durak günlerle birlikte gezegenin 7 Şubat'tan itibaren ileri harekete geçecek olması. Ve 7 Şubat'tan itibaren 8 Kasım tarihine kadar da bir daha retro yapmamak üzere hızlı ilerlemesini devam ettirecek Jüpiter. Bu süreçte eğitimler, seyahatler, toplumla geliştirdiğimiz diyaloglar, uluslararası ve şehirler arası işlerimiz, uzaklarla bağlantılı konularımız, hak hukuk arayışlarımız ve mahkeme süreçlerinin çok daha kolay ve hızlı şekilde sonuca ulaştığına tanık olabiliriz. Belki de bugünden itibaren ev hapsi alan gazetecimizle alakalı güzel haberler de gündeme gelebilir. Bu süreçte son aylarda özellikle iş konularında problem yaşayan ve yüksek öğrenim kurumlarında çalışanlar, kişisel gelişim, din, felsefe, ruhsal enerji, astroloji alanında çalışanlar, yazarlarımız, gazetecilerimiz, geleneksel medya, basın yayın çalışanları ve eğitmenler için de işlerin hızlanacağı ve güzel haberlerin gündeme geleceği bir dönem başlıyor. Herkese iyi günler diliyorum.